Bak ya baba sana inanamıyorum. Eski bir arkadaşımın yeğeninin sünnet düğünü var dedin. Ya sünnet Çırağan Sarayı'ndaymış.
Evet.
Oh.
Bayılırlar lükse, bayılırlar şatafata. Ne kadar yalan, ne kadar sahte bir ortam burası değil mi İbrahim?
Değil baba, burası gerçek saray.
Yani gerçekten Feridun bu da bize son dakika golün oldu. Ya babandan kalan holdingleri istemedin anlarım. Soyadımız Sabancı iken Abancı yaptın, hadi onu da anlarım. Ama yani bu zengin arkadaşları niye elin tersine itiyorsun sen ya? Senin bu zenginliğe karşı olan düşmanlığın nedir Feridun?
Evet baba. Senin yüzünden Türkiye'nin en zengini merhum dedemden bize kalan tek miras şu çene yapısı. Niye böyle yaptın baba ya?
Ne yapsaydım? Hı? Sizleri zengin bebeler gibi yalılarda yaşatıp, lüks arabalarla özel okullara gönderip sonra da yurt dışında üniversitelerde mi okutsaydım ha?
Evet. Allah'ıma kitabıma evet.
Ya
Vallahi neyse canım artık ne diyeyim. Olan olmuş. Adam ortada. Ama bak rica ediyorum şu en azından düğün sahibi arkadaşını aranı iyi tut Feridun'cum. Şu ortamlara biraz daha fazla girip çıkalım lütfen.
Yazık sana Mehtap. Sadece zengin diye ayaklarına kapanıp kul köpek olayım istiyorsun öyle mi?
Yahu ne alakası var? Arkadaşını devam ettir diyorum. Biraz minimal düşün.
Bana ne yaptığını bilseydin en az benim kadar düşman olurdun ona.
Madem öyle niye geldik o zaman biz buraya?
Ufaklığın sünnetine altınımızı takacağız, gideceğiz. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Merak etmeyin. Çok tatlı çocuktur. Goçtur o, goç.
maşallah.
Selam Feridun. Yeğenimin sünnetine hoş geldiniz.
Tanıdılar. Ben de tanıdım. Ya Fenerbahçe Başkanı Mesut Ali Koç mu? Mesut Ali Koç, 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 Koç.
Senin koç, koç, koç dediğin bu koç muydu? Feridun, sen niye arkadaşlığını bitirdin böyle bir adamla be adam?
<laughs> Okul zamanı beni bedbaht eden bir hatırat yaşamıştık onunla, hatırlarsın.
Ne yaşamıştınız Allah aşkına?
Bir gün sınıfta 09 ucu olan var mı diye bağırdım. Herkes yere baktı. Herkes duymazlıktan geldi. Hiçbiriniz, hiçbiriniz bana bir 09 uç vermediniz.
Çünkü sınıfta kimsenin 09 ucu yoktu. Herkes 05 ve 07 kullanıyordu. Ben ona kalem vermek istedim. Al kalemi dedim. O da bana hayır, ben dilenci değilim dedi.
Çünkü ben bir dilenci değildim. Ben bir dilenci değildim. Hiçbiriniz bir uç vermediniz. Hiçbiriniz ne koçlar, ne eczacı taşılar, ne dolarlar, ne zorcular, ne de ahenkler.
Sınıfa bak, TÜSİAD gibi.
Feridun bak, Sen benim eski arkadaşımsın. Yapma etme, barışalım artık. Bak, ne zaman sizin eski oturduğunuz bizim yandaki yalıya baksam hep çocukluğum aklıma geliyor.
Ya.
Çocukken oynadığımız yalıcılık oyunları. Ve ne zaman senin yalına baksam acaba bir gün gelir mi diye düşünüyorum.
Nasıl?
Bizim yalımız duruyor mu?
Yok kızım yok. Amcana hediye etti ya anlatmıştı geçen gün.
Yok, o verdiğim diğeriydi. Bu başka bir yalı vardı.
Ne? Nasıl? Ne zamana kadar vardı bu yalı elinizde?
Geçen aya kadar vardı, sattım yalıyı.
Onu da mı sattın? Bütün anılarımıza. Mutlu musun?
Beyefendi başlatmayın anınızdan. Yemin ediyorum seni öldürürüm Feridun. Vallahi bana bir şeyler oluyor.
Ne yapsaydım? Feridun bütün ailesini yalılarda yaşatıyor mu dedirtseydim?
Dedirtseydin ulan, dedirtseydin. Ben de deseydim ki yalıda yaşıyorum deseydim. Pandemi döneminde şöyle bir yayılsaydım. Sakin ol çemp diye ben de bir gönderi paylaşsaydım be. Yapsaydım.
Artık çok geç. Yalıyı 15 milyon dolara sattım.
Ah, parasını ne yaptın?
Davetiye gelince çocukluk günlerimiz geldi aklıma. 15 milyon dolarlık 09 uç aldım, Anadolu'daki çocuklara dağıttım. Kimse kullanmadı.
Neden kimse kullanmadı Feridun?
Kimse de 09 uçlu bir kalem yokmuş da ondan ama olsun. En azından çocuklarımı yalılarda büyütüp şımarık yetiştirmedim ha.
Ya ne şımarı! Bu çiçek doğduğunda evde yer yok diye 14 yaşıma kadar anneannemde yaşadım ben. Ne şımarıklığı kardeşim ya!
Feridun, ben gidiyorum.
Okey.
Bir gün maça gel. Locamda konuk etmek isterim seni.
Loca ha? Ben senin o localarında maç izlemenin meraklısı değilim. Değilim!
Ya defol git ya, Allah Allah. Uğraşamayacağım artık. Tatlı çocuksun.
Ya baba gözünü seveyim. Adam seni halı saha maçına çağırmadı ki. Fenerbahçe maçında kendi locasında ağırlamaya çağırdı. Niye kabul etmiyorsun kardeşim ya? Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
İbrahim, dışarıda taraftarlar soğuktan tir tir titrerken ben localarda maç izleyemem. İnsanlığımı kaybetmedim daha.
Allah senin cezanı versin. İzleme ulan. Efendim?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.